Badem. Bayramın mübarek olsun. Et vermediler mi sana? He? Paylar dağıtılmadı mı daha? Gel. Gel gel badem gel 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 gel. Yerimize gel bakayım gel. Yerimizi biliyorsun ya sen badem gel. Gel bakayım gel. Gel kuzum hadi.
Kim bilir ömrün kaçta kaçı kaldı geriye. Nefes sayılı alıp verdiğin benim de senin de.
Gel kuzum gel.
Hayırlı bir haber veren dostumsa hiç kalmamış bir kuruş için hesaplaşmak isteyenler peşimde.
Hadi. Hadi güzel kızım. Hayırlı bayramlar.
Her yanım dikenli tel ve mayınlarla çevrili. Ben özgürlükten vazgeçtim, savaşım hiç bitmedi ki. Dikemediğiniz her bayrağında benim terzisi. Senin elinde değil ki dürten şeytanın ta kendisi. Kim bilir belki varırsın sona bir tramvayla, ya da hayatın armağan ettiği bir travmayla, ya da son senin ayağına gelsin bekle saraylarda. Sence bir ömür geçer mi dans etmekle halaylarla? Hatalarımla varım, hata hatasızlıkla gurur duyacak kadar alçalmadım, sen anlamazsın.